Geç bu tarafa geç, geç ya.
Getirdiniz. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Hoş geldiniz AK Parti'nin güzel insanları. İstikrar sürsün, Nizip büyüsün. Nizip'in büyümesi için bir milletvekili daha gönderdiniz. Meclisin en kibar milletvekili Ali Şahin.
Nizip'in onurlu dik duran gençleri, Nizip'in anneleri, Nizip'in bacıları, Nizip'in babaları, Nizip'in o onurlu, şahsiyetli halkı, saygıdeğer hemşerileri. Bugün bu saatte bu coşku dolu kalabalıkla, sizlerle, ruhunuzla, coşkunuzla bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyor ve toplantımıza hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Nizip'e bakınca Anadolu'yu okumak çok kolay. Buradaki heyecanı dinleyince, sizin nabızlarınızı tutunca, dinleyince Ankara'nın nabzını, Şam'ın, Kahire'nin, Arakan'ın, Bosna'nın nabzını duyabiliyorum. Ve şundan emin olun ki bütün bir dünya kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına ne kadar yaşayan mazlum coğrafyalar varsa bugün Nizip'te atan sizin nabızlarınıza bakıyor. Gözlerinizdeki o zafer sevincine bakıyor. Bütün mazlum coğrafyaların umudu bugün burada Nizip'te sizlerle, sizlerin yüreklerinizin içerisinde atıyor. Bunun lütfen farkında olalım. Değerli gençler, değerli Nizip halkı, değerli hemşerilerim. Her şeyden önce şunu bilmeliyiz ki Nizip'teki bu seçimler basit bir belediye başkanlığı seçimi değil. Nizip'teki bu seçimler Hacı Feyzi'nin seçimleri değil sadece. Hacı Feyzi zaten Nizip'te vermiş olduğu iki dönemden bu yana vermiş olduğu bu müstesna hizmetlerle zaten sizin gönlünüzde taht kurmuş bir vaziyet.
Zaten Hacı Feyzi sizin oylarınızı fazlasıyla hak etmiş bir durumda. Şimdi Kahire için direnme vakti. Şimdi Şam için direnmek vakti. Şimdi Pensilvanya'ya hak ettiği mesajı gönderme vakti. Onlar zannediyorlar ki yeryüzünde mazlumların yanında yer alan Erdoğan, yeryüzünde zalimlerin yüreklerini titreten Erdoğan'ı birkaç kaset, birkaç tape olayıyla seçilmiş bir iktidarı iktidardan alıp yerine diledikleri kuklaları haline getirebilecekleri bir iktidarı taşıyacaklar. Ama bunu bugün Nizip'teki bu atan nabızdan görüyoruz ki asla başaramayacak. Bu asla mümkün olmayacak. Nizip'te bugün atan bu ruh, bugün dinlediğimiz, bugün gördüğümüz bu ruh, aynı zamanda Hatice Kübra Camisi'nde bugün yağmur altında bekleyen Suriyeli kardeşlerimizin de ruhudur. Fırat kenarında sizlerden gelecek oylarla, desteklerinizle %50 oy bandına taşınmış bir zaferle yeniden Şam'a, yeniden Halep'e, İdlib'e, yeniden Suriye'deki köylerine dönmeyi bekleyen Suriyeli kardeşlerimizin de seçimi bu seçim. Bunu asla unutmayacağız. Bu seçim aynı zamanda yeryüzünün zalimlerine göndereceğiniz mesajların da seçimi. Esed'e göndereceğiniz mesajların da seçimidir. Pensilvanya'daki o kuklaya göndereceğiniz mesajların da seçimidir. Bu anlamda değerli arkadaşlar, genç arkadaşlarımız, büyüklerim, annelerimiz, bacılarımız, bu oyuna gelmeyeceğiz. Yeryüzünde son yüzyılların en büyük lideri bugün Türkiye'de doğmuş durumda. Ve dediğim gibi bütün mazlum coğrafyaların da umudu haline gelmiş durumda. Onu asla yalnız bırakmayacağız. Onu asla satanlardan olmayacağız. Bu başlarımız, bu omuzlarımızın üzerinde olduğu müddetçe onun arkasında olacağız. Bunun herkes farkında olsun. Şunu unutmayın. Televizyonlardan izliyorsunuz. Balıkesir, Sivas, Kırklareli, Konya, Bütün kentlerde meydanlar tıklım tıklım. En büyük cevabı zalimlere, Türkiye'deki bu oyunu oynayanlara meydanlarda vereceğiz. 14 Mart Gaziantep'in en önemli günlerinden birisi. Hep birlikte Gaziantep'teki meydanı doldurup Başbakanımıza Gaziantep'in başbakan için ne mana ifade ettiğini, onun arkasında nasıl dik durduğunu, Nizipli'nin, Gaziantep'linin ona nasıl destek verdiğini hep birlikte göstereceğiz. O günü unutmuyoruz. Bundan böyle inşallah aşağı yukarı her gece sizlerle burada birlikte olacağız. Bu heyecanımızı artırarak, buradaki sayılarımızı artırarak arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, komşularımıza, akrabalarımıza, onlara gerekirse ellerini sıkarak, kucaklayarak, başkanımızın dediği gibi ellerinden öperek gerekirse tek tek kapı kapı dolaşacağız, sıkmadık el bırakmayacağız. Ben bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyor, yürekten kucaklıyor, Allah'a, Rabbime emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli milletvekillerimize, belediye başkanımıza,